Herkese merhaba. Ruby'ye sıfırdan bir seriye başladık. 30 level'e ETP çarları kastım. Bu çarda ana suramız olacak. Video çekmeye karar verdim. Daha önceden de birkaç videomuz var kanalımızda. Bu Sura karakterimiz olacak. Yan tarafta şamanımız. Bu ikisini beraber kasacağız. Öbürü de iyileştirmeci şamanımız olacak. Bunlar da ETP karakterlerimiz. Onların yan karakterlerini de 30'a kastım. ETP kasmaya başladım ufak ufak. Şimdi kattan indim. Şöyle ETP karakterlerine artı altı item falan topladım. Çöpleri topladım. Satıcıya falan satıyorum bunları. Biraz para biriktirdim. 10 level bir tane savaşçı yaptım. Yine onunla metin keseriz videoda. Metin falan kırdım biraz. Öyle iki gündür takılıyorum. Video çekmeye karar verdim. Beraber ilerleyeceğiz inşallah. Bu Sura karakterimize bir iki item bakınacağız. Şu işlerimizi halledelim. ETP karakterlerinin itemlerini ayarlayalım. Ondan sonra ufak ufak Sura'yı dizeriz bir şekilde. ETP kastıktan sonra paramız olur. Çok bir app'le de başlamadım. Yani app'i de göstereyim. Yani app olsa da zaten app'e çok yüklenmeyeceğim. Bir şeyleri yapa yapa kendimizi ilerlemeye çalışacağız. Onun dışında şimdilik şu çöp toplama işlerini falan halledeyim ben. Ondan sonra tekrar yine buluşalım. Üstümdeki çer çöpü satıcıya sattım şimdi. 2M gibi para oldu. Şimdi 3. kata tekrar çıkacağım. 3. kata giderken baktım burada arkadaş kasılıyor. Artı 4 abone küpe falan buldum. Şu yeşim taş kolyeleri de ETP çarlar takarız. Şu yılan kuyruklarını da aldım. Artı basarsak belki kullanırız ya da pazarda satarız. Burada birkaç CH attım da başka kasılan bulamadım. Şimdi ufaktan 3. kata devam edeceğim. Yine bir şey bulursam tekrardan gösteririm size. Devam edelim. Burada da varmış kasılan. Savaş kalkanı düşürmüş, bunu alacağız. Devam edelim. Öyle bir şeyler bulduğumda ben tekrardan kayda giriyorum. Yolda giderken hemen bir tane kutsama kartı daha buldum. Vallahi iyi ilerliyor şu anda. Buralarda CH atmak istemiyorum. 3. katta atmak istiyorum aslında da. Buralarda da kasılanlar bayağı var demek ki. Maşallah her yerde olur. Bu bizim için de iyi haber. Daha fazla eşya bulacağımız anlamına geliyor. Ama şu an nedense kayıtta bir kasma var. Onu çözemedim. Onu zamanla öğreneceğiz inşallah. Oyunum kasmıyor ama kayıt kasıyor şu anda.
Yani uzun zamandır yapmayınca bir şeyleri yanlış yaptık demek ki. Yine deneye deneye onları düzelteceğiz. Ufak tefek eksikler olacak illaki. Bunları da zamanla çözeceğiz. Üçüncü kata doğru devam. Üçüncü kattan geldim şimdi. Envanterimizi boşaltacağız. Bakalım ne kadar para gelecek. 2M 300K paramız var. Bir boşaltalım bakalım ne kadar olacak. Bununla birlikte sonuncusunu satıyoruz. Başka bir şey kalmadı. 5M 400 kaldı. İyi. Savaşçının pazarına da bir bakayım neler satılmış. Ondan paramızı alalım. Sonra gidelim artı basma toplayalım. Artı basmayı deneyelim. Bakalım neler çıkarabileceğiz. Sonra da onları pazara vururuz. Savaşçının pazarına bir bakalım. 700 kalıktan satış olmuş. İyi. Bu paranın hepsini şimdi Sura'ya aktaracağım ben. Depoda da artı basmalarımız falan vardı. Onları da alayım. Şu ayakkabı kolyeleri de deneyeceğiz artı basmaya. Bunları bir aktarayım. Parayı da aktarayım. Ondan sonra pazar yerinde artı basma itemlerine bakarız. Ne kadarmış. Paramızın yettiğince toplarız. Onları artı basmaya çalışırız.
Az önceki kayıtlarda mikrofonu kapalı unutmuşum. Biraz metin kestik. Artı falan bastık. İşte onları müzikli bir şekilde izlersiniz. Sonradan fark ettim onu. Şimdi ben envanter dolana kadar, hatta ben 34 level alana kadar, şu zırhı giyecek hale gelene kadar depoya koyduk zırhı. Metin kesiyorum şimdi burada. Ondan sonra arkada kasılan, hatta şurada metin varmış, keserken anlatayım. Arkada kasılan şamanımızın yan karakterlerini de kasacağız 30'a ETP kasmak için. Biz levelimizi kasalım. Ondan sonra şu arkada kasılanların yan karakterlerini kasacağız işte şu şamanı. Şamanların. Ondan sonra şey yapacağız. Onlarla da ETP yapacağımız için önce bizim kendimizin kasılması lazım. Böyle otomatik halde çok yavaş kasılıyor. O yüzden bizim hızlıca kasılmamız lazım. Bir de şu itemleri biraz HP'li falan alırım pazardan. Level'i geldikten sonra. Oradan sonra devam ederiz. Şimdi ben 34 level'e kasılayım geleyim. Bilerek tecrübe yüzüğü almadım. Acelemiz yok. O yüzden usul usul metin kıra kıra kasılacağız. 34 level alınca tekrar görüşürüz.
Şaman 30 levele ulaşmış. Buna artı 6 itemleri giydirdim. Eldiven de aldım. Şimdi ETP görevini alıp bunu ikinci köye otomatik hava bırakacağım. Kendi kendine ETP'sini bitirsin. 10 tane toplaması gerekiyor ya. Onu toplasın. Ondan sonra biz bir yandan metin kesmeye devam edelim. Keser herhalde ya. Bir yelpaze aldım ama hata mı değil mi? Bakalım göreceğiz. Keser yine de büyük ihtimalle. İkinci köyde takılsın bu biraz. Kendi ETP'sini düşüre dursun. Bu kendi ETP'sini bitirdikten sonra şey yapacağız. Yan karakterlerini otomatik hava bırakacağız. Onlar 30 level olacak. Tabi biz o sırada metin kesmeye devam edeceğiz. İtem ayarlarsak dediğim gibi onları biz kendimiz kasacağız vadede falan. Hiç otomatik havada uğraşmayacağız. Bunu bir deneyelim hatta. Bir koyalım bakalım slotu kesebiliyor mu? Şurada boş bir yer varsa oraya bırakıverelim. Herkes ETP kastığı için dolu bunlar biraz. Burada ufak ufak takılsın mı? Köpekleri kapalıymış. Bakalım. İyi kesiyor. Takılsın mı burada? Biz metin kesmeye devam edelim. Bunları da ayarlayalım da erken erken atıp durmasın. 40 saniye yapalım. Heh. Evet, bu takılmaya devam etsin. 10 tane ETP'yi toplamış şaman. Şimdi gideyim bunu vereyim. Geri kalanın için otomatik alana bırakalım. Şeyi de göstereceğim size. Bunun yan karakterleri nasıl kasılacak falan. Ondan da bahsedeceğim. Gideyim hemen şunu alayım. Bunu ondan sonra geri bırakayım oraya. Kendi kendine düşüre dursun. Şamanımız ETP'sini bitirdi otomatik halde. ETP kasarken bir de ilginç bir şekilde 26 ortalama GB'ye düşürdü. Bunu da ileride artı basıp ETP çarlarının içine bırakırız. Şöyle artı 6 bir levellik zırhı da aldım sonradan. Şimdi bunları depoya koyacağım. Depoda hazırladım zaten katta topladığımız itemleri. Bir de 18 levellik zırhını bastım. Şu bir levelliği üstüne takacağız. Devam edeceğiz şimdi.
Hemen bir tane bir level ninja oluşturalım. Onu kasmaya başlayalım. Karakteri oluşturduk. Suradan hemen bir BM alayım. Gidelim itemleri depodan alalım. İyileştirmeci şaman da 30 level oldu. Aynı artı altı item yapıp onu da ikinci köye otomatik ağa bıraktım. Marketten şimdi ok çantamızı alıyoruz. Şuradan hemen level silahımızı da alıyoruz ok olarak. Şu ileride kaplanlar var. Ben oraya gidiyorum. Orada 10 level olup ikinci köye gidiyorum. Devam ediyorum. Zaten çar dayanıyor. Sıkıntı yok. Buga girmesin diye karakterlere okçu yapıyorum. Ok yağmurunu master yapacağız. Hem ok yağmuru belli bir alan içindeki şeyi birden fazla slota hasar verdiği için iyi oluyor. Şimdi gidelim onu otomatik hava bırakalım. Kasılsın ufak ufak. Şamanımızın yanına metin atmış. Hemen yandan gördüm geldim. Bunu da keselim burada. Bu da burada kendi kendine takılıyor işte tepe kası. İlk koridora konusu da düşürdük. Kora eventi varmış. İyi. Bu adam BK'yı beğenmedi, attı. Biz beğenmesek de alacağız mecbur. Satmamız lazım. 100-200 tane ise. Bize 100-200 K'da para yani şu an için. Metin aramaya devam. 29 level oldum bu arada. 34'e az kaldı. Karakter 10 level oldu. İkinci köye getirdim. Bu şekilde otomatik hava bırakıyorum aynı yere. Yani bir zırhı, bir kalkanı, bir de kaskı var. Level silahıyla takılıyor burada. Otopotumuz zaten var otomatik ağda. Bu burada devam edecek kasılmaya. 30 level alınca yan karakterini kasacağız. Aynı şekilde devam. Şimdi bir arkadaş güçlü beden BK arıyormuş. Ruh vuruşu BK. Alttan gördüm. Onu satmak için geldim. Ya, onları satalım ona. Buradan 3'e aldık. Hayırlı olsun. Geri gideyim ikinci köyde metin kesmeye devam. Bu metinle birlikte envanterimiz komple doluyor. 34 level'e ulaşamadık. Onu ikinci videoda 34 level alıp gireriz. Olmadı. Bakalım BK'mız neymiş? Çivit ruhu. Bir çaba kılıcı düşüremedik. Ona şaşırdım biraz. Bunları savaşçıya aktarayım. Pazarımızı kuralım. Bakalım neler düşürmüşüz. Orada hızlıca göstereyim size. Ondan sonra pazarı kurup bu videoyu bitirelim. İkinci videoda 34 level alıp devam ederiz. Yani geri ikinci köymüş anladım ben. Çok güzel.
Surayla düşürdüğümüz BK'ları şöyle tek tek bir gözden geçirelim. İçinde hava BK yok. Büyülü zırhı falan kendi üstümüze geri alırız. Yer kaplamasın diye buna verdim. Dün düşürdüğüm BK'ların içinde hava BK vardı. Ticaret camına bakmadan kurdum onları da satılmamış kimisi. Şimdi onların fiyatlarını falan güncelleyeceğim. Pazar yeri de aşırı kasıyor şuna baksanıza. Neden böyle bilmiyorum. Şu satılmayanların fiyatlarını biraz düşürelim. Yerlerini de ekleyelim. Taşları satmayacağım. Taşları madencilik için kendimiz kullanacağız. Şu pazarı bir düzenleyeyim. Ondan sonra hep beraber kurduğumuz fiyatlara bakarız. Pazarımızı yeniledik şimdi. Şöyle fiyatları göstereyim hızlıca size. BK'lar satıldıkça ben takviyesini yapacağım buradan üstümdekilerden. Şimdi metin kesmeye devam edeceğim zaten. Bir sonraki videoya da 34 level olunca başlarız. Bakalım bu pazarımızda da kaç emlik bir satış olacak bir sonraki videoya kadar. Pazardan aldığımız zırha köyde bir arkadaşa denk getirdim. Ona arttırma arttırdım. 5. Efsun'da atmış sağ olsun. Para falan istemedi. Buradan ona teşekkür ederim tekrardan. Arkadaş zırha arttırma atmaktan hariç taş da atmış. Yeni fark ettim. Şaşırdım vallahi. O yüzden sormuş sen mi kullanacaksın diye. Şimdi depoda dursun. 34 olunca bir Efsun deneriz olmadı. Ya da 500 IP gelmiş yalandan 40'a kadar idare ederiz. Öyle Efsun atarız. Yeşil Efsun. Bakalım dursun şimdi depoda. Ben ikinci köye gideceğim. Devam edeceğim farma. İkinci köye geldik. Otomatik hava bıraktım çalı şimdilik. Videoyu hazırlayacağım. Şu silah fişini de Emrah Erdem verdi. Köyde denk geldim. Arttırma sormuştum ona. Sonra bu arkadaş denk geldi. O at verdi arttırmaları. Bana verme boşa gider dedim. Bir işe yaramaz bende dedim ama al senin olsun dedi. Sağ ol. Buradan da onu almış olalım. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Videoyu hazırladıktan sonra ben metin kesmeye devam edeceğim. İkinci videoda da 34 olup vadiye gitmiş oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler.